dedim. E, gerçekten e, çok güzeldi. Eee karşılamada karşılama çok e, doğru durup e, agresif karşılayan bir takım. E, tabii biz de onlara önlemlerimizi alacağız. Dediğim gibi sert bir takıma karşı oynayacağız. E, onların da bulunmuş olduğu e, puan durumundan dolayı onlar için de önemli bir maç. Bizim keza bizim için de önemli bir maç. İçeride iki tane maçımızla berabere kaldık. İnşallah e, üç puan almak istiyoruz. E, hiçbir zaman dediğim gibi e, maçlar kolay değil eee inşallah hakikaten kazanır. Hocam takımdaki sakatlar ve eksikler Evet, en büyük sıkıntımız gelince. en büyük sıkıntımız o evet. Ee, hem e, sakatlığımız çok fazla ve e, antrenman eksikliği, maç eksikliği olan arkadaşlarımız da var. Biraz bizi işin açıkçası çok zorluyor. E, bu milli takım arasını değerlendirip e, hemen hemen bütün oyuncuları hazırlamak istiyorduk ama e, istediğimiz gibi e, bir plan e, gerçekleşmedi. Çünkü sakat oyuncular iyileşmedi. Eee Ekşisi olan bazı oyuncuları oynatamadık hazırlık maçında, ee, işin açıkçası gerçekten o sıkıntısını yaşıyoruz. Ee, milli arayı iyi değerlendirip bütün takımı hazırlamak istiyoruz ama maalesef e, bunu gerçekleştiremedik ama yapacak bir şey yok. Ee, önümüzdeki süreçlerde e, sakatlar da çabuk gelirse, birkaç oyuncumuzun sakatlığı bayağı uzun sürecek diye konuşuluyor. Yani doktor raporu öyle. Biraz canımız sok ama dediğim gibi tam takım olup tam güzel şekilde çalışabilirsek çok iyi bir takım olacağımızı düşünüyorum. E, bakalım önümüzdeki süreç ne gösterecek öğreneceğiz. transferin son günlerine yaklaşıyoruz. Evet. Transferimiz olacak mı çalışmamız lazım. Vallahi çalışmalarımız çok hızlı devam ediyor. Hatta hayat ilk defa antrenmana telefonda çıktım. E, az önce içeride bir transfer görüşmesi yapıyordu. E, İçiyoruz. İki tane oyuncu almak istiyoruz ama dediğim gibi süreç de daraldı, iki gün kaldı. İnşallah bu iki gün içerisinde bitirebiliriz, eğer istediysek. Haralara çalışıyoruz, işini aşacağız. Teşekkür ederim. Var mı de başka sorunuz? Var hocam. Sorun? Sağ olun hocam, çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.